Merhaba, bu videoda bacak güçlendirici odaklı bir seri yapacağız beraber. İlk dört tur güneşe selam yapıp ondan sonraki iki turda varyasyon ekleyeceğiz. Matın başına gelip başlayalım. Matın bir adım gerisinde hizamı aldım. Ayak iç yüzlerim temasta, ellerim bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes aldım. Ver, eller kalpte. Al kollarla uza yukarıya, aç göğsü kalça ileriye. Verirken öne uzayarak kapanıp katlanıyorsun. El ayak yanı baş rahat. Al nefes, sağ ayak geride. Bakış yukarıya. Tutarken sol yanında şınav. Ver, sırayla in. Aldığında kalçayı oturttur. Ellerinle it, aç göğsü. Verirken tak ayak parmakları, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al nefes, sağ ayak geliyor iki el arası. Göğsünü aç yukarıya bakış. Verdiğinde sol sağın yanında, baş boyun rahat. Al kollarla uza, dimdik bir omurgayla yüksel açıl. Verdiğinde eller kalpte, bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes. Ver, eller kalpte. Al, kollarla açıl, aç göğsü. Verirken öne doğru uzayarak kapan. El ayak yanında baş rahat, al nefes. Sol ayak en geride. Göğüsten açıl. Tutarken sağ solun yanında şınav. Ver, diz, göğüs alın sırayla yerde. Aldığında kalçayı oturttur, it ellerden aç göğüsü. Verirken tak ayak parmaklarını, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al, sol ayak geliyor iki el arası, göğüsten açıl. Verirken sağ solun yanında baş boyun rahat. Al uza kollarla, yüksel. Ver eller kalpte. Sonra bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes aldım. Ver eller kalpte. Al kollarla uza yukarıya, aç göğsü kalça ileriye. Verirken öne uzayarak kapanıp katlanıyorsun. El ayak yanı baş rahat. Al nefes, sağ ayak geride. Bakış yukarıya. Tutarken sol yanında şınav. Ver, sırayla in. Aldığında kalçayı oturttur. Ellerinle it, aç göğsü. Verirken tak ayak parmakları, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al nefes, sağ ayak geliyor iki el arası. Göğsünü aç yukarıya bakış. Verdiğinde sol sağın yanında, baş boyun rahat. Al kollarla uza, dimdik bir omurgayla yüksel açıl. Verdiğinde eller kalpte, bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes. Ver, eller kalpte. Al, kollarla açıl, aç göğsü. Verirken öne doğru uzayarak kapan. El ayak yanında baş rahat, al nefes. Sol ayak en geride. Göğüsten açıl.
Tutarken sağ solun yanında şınav. Ver, diz, göğüs alın sırayla yerde. Aldığında kalçayı oturttur, it ellerden aç göğüsü. Verirken tak ayak parmaklarını, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al, sol ayak geliyor iki el arası, göğüsten açıl. Verirken sağ solun yanında baş boyun rahat. Al uza kollarla, yüksel. Ver eller kalpte. Sonra bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes aldım. Ver eller kalpte. Al kollarla uza yukarıya, aç göğsü, kalça ileriye. Verirken öne uzayarak kapanıp katlanıyorsun. El ayak yanı baş rahat. Al nefes, sağ ayak geride. Bakış yukarıya. Tutarken sol yanında şınav. Ver, sırayla in. Aldığında kalçayı oturttur. Ellerinle it, aç göğsü. Verirken tak ayak parmakları, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al nefes, sağ ayak geliyor iki el arası. Göğsünü aç yukarıya bakış. Verdiğinde sol sağın yanında, baş boyun rahat. Al kollarla uza, dimdik bir omurgayla yüksel açıl. Verdiğinde eller kalpte, bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes. Ver, eller kalpte. Al, kollarla açıl, aç göğsü. Verirken öne doğru uzayarak kapan. El ayak yanında baş rahat, al nefes. Sol ayak en geride. Göğüsten açıl. Tutarken sağ solun yanında şınav. Ver, diz, göğüs alın sırayla yerde. Aldığında kalçayı oturttur, it ellerden aç göğsü. Verirken tak ayak parmaklarını, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al, sol ayak geliyor iki el arası, göğüsten açıl. Verirken sağ solun yanında baş boyun rahat. Al uza kollarla, yüksel. Ver eller kalpte. Sonra bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes aldım. Ver eller kalpte. Al kollarla uza yukarıya, aç göğsü, kalça ileriye. Verirken öne uzayarak kapanıp katlanıyorsun. El ayak yanı baş rahat. Al nefes, sağ ayak geride. Bakış yukarıya. Tutarken sol yanında şınav. Ver, sırayla in. Aldığında kalçayı oturttur. Ellerinle it, aç göğsü. Verirken tak ayak parmakları, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Al nefes, sağ ayak geliyor iki el arası. Göğsünü aç yukarıya bakış. Verdiğinde sol sağın yanında, baş boyun rahat. Al kollarla uza, dimdik bir omurgayla yüksel açıl.
Verdiğinde eller kalpte, bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes. Ver, eller kalpte. Al, kollarla açıl, aç göğsü. Verirken öne doğru uzayarak kapan. El ayak yanında baş rahat, al nefes. Sol ayak en geride. Göğüsten açıl. Tutarken sağ solun yanında şınav. Ver, diz, göğüs alın sırayla yerde. Aldığında kalçayı oturttur, it ellerden aç göğüsü. Verirken tak ayak parmaklarını, kalçayı kaldır. Bakış ayaklarda. Al, sol ayak geliyor iki el arası. Göğüsten açıl. Verirken sağ solun yanında baş boyun rahat. Al uza kollarla. Yüksel. Ver eller kalpte. Sonra bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Derin nefes. Ver eller kalpte. Al, kollarla açıl aç göğsü. Verirken öne doğru uzayarak kapan, el ayak yana. Al nefes, sağ ayak geride, kal burada. Nefese devam et. Her nefes alışım. Kalça aşağıya doğru ağırlaşırken her verdiğimde göğsü biraz daha açıp bakış yukarıda. Sağ uylukta. Yoğunlukla nefes alıp nefes ver. Şimdi arkadaki sağ ayak parmağını tak, dizini sıyır, topuğunu kırk beş derece düşür. Öndeki bacak doksan dereceyi koruyor. Topuk ve diz aynı hizada. Ön bacak kuvvetimle kollarımı öne doğru yükseltiyorum. Uzadım ve iki yana paralel açıyorum. Omuz hizasında eller. Bakışlarım sol el orta parmağına odaklı. Nefes al, nefes ver. Al nefes verdiğinde sağ kolu bacağa düşürdüm. Sol eli yapıştırdım kulak hizasına. Göğüsten açıldım. Bakış ele doğru. Nefese devam et. Göğsü kapatma öne, aç karşıya. Al nefes. Gelsin. Bu sefer sol el ayak içine, sol ayak içine. Sağ kol paralel yukarıda. Bakış ele doğru. Nefes al, nefes ver. Sağ el nefes verişinle yere gelsin. Sol elini çıkar dışarı. Sağ dizini yerleştir. Ayak üstünü bırak. Yukarıdan açıl. Nefesle. Tut. Sol sağın yanına gidiyor. Şınav. Ver. Sırayla in. Diz göğüs alın. Aldığında kalçayı oturttur, ellerle it. Aç göğsü. Verirken tak ayak parmakları. Kalçayı kaldır, bakış ayaklarda, kal burada. Nefes al, nefes ver.
Devam et. Bir nefes daha al. Sakin yavaş ver. Sıradaki nefesinle sağ ayak geliyor iki el arası. Sol diz ayaküstü yerde, bakış yukarıdayken nefese devam. Her nefes alışın kalça aşağıya doğru ağırlaşırken her verdiğinde göğüsten açıl. Aynı varyasyonu burada tekrarlıyor olacağız. Sol ayak parmağını tak, dizi sıyır, tabanını düşür, kırk beş derece taban tam basıyor. Öndeki bacağının kuvvetiyle kolları kaldır, iki yandan açıyorsun. İyice kalçadan oturdum. Eller omuz hizasında açık. Bakış sağ el orta parmakta hizalı. Derin nefes al, nefes ver. Güçlü bacak. Al nefes, ver. Sol eli bacağa düşür. Sağ kolu kulağa yapıştır. Aç göğsü. Bakış ele doğru. Nefese devam. Yukarıya doğru yükselmesin kalça, yerleşsin. Al nefes son kez. Verdiğinde geliyor şimdi sağ el ayak içine yerleşti. Sol kol yukarıya, bakış ele. Nefes. Kalça aşağıya doğru insin. Nefes al, ver. Solu yere yerleştir. Sağ elini sağ ayağının dışına çıkar. Dizi yerleştir. Ayağının üstünü bırak. Yukarıya doğru bakış açıl. Aldığın nefes verişinle arkadaki öne geliyor. Baş boyun rahat. Aldığın nefesle uza kollarınla tamamla turu, aç göğsü. Ver. Eller kalpte. İki yanda derin nefes. Ver, eller kalpte. Al, kollarla açıl, aç göğsü. Verirken öne uzayarak kapan katlan, el ayak yanında. Al nefes, sol ayak geride, diz ayaküstü yerde, bakış yukarı. Devam et nefese. Şimdi nefes al, nefes ver. Arkadaki ayak parmağını tak, dizini sıyır. Bir adım öne, hoplat ayağı. Öndeki dizini düzleştir. Başını boynunu rahatlat öne doğru. İki bacak düz. Derin, rahat nefes al. Yavaş, sakin ver. Şimdi ellerini on santim ileriye kadar gönder. Parmak uçlarından destekleyip bedenin ağırlığını öne doğru taşıyıp başını ağırlaştırırken öne, arka bacağını, sol bacağını yükselt yukarıya. Sağ bacak güçlü. Nefes al, nefes ver.
Bir nefes al. Yavaşça verirken sol ayağını arkaya getir tekrar. Ellerini çek. Nefes al. Açıl. Ver. Tekrar kapan. Rahatlat. Aldığın sıradaki nefesle arkaya bir adım daha yürüt ayağı. Dizi koy, ayağının üstünü koy. Bakış yukarıda, nefes al. Tut. Sağ solun yanına gidiyor. Şınav. Ver. Sırayla in. Aldığın nefesle kalçayı oturttur. Aç göğsü, bakış yukarı. Verirken tak ayak parmakları. Kalçayı kaldır. Bakış ayaklarda. Devam et burada nefese. İki büyük nefes daha. Bir tane daha. Sıradaki nefesinde sol ayak geliyor. İki el arası. Sağ dizi koy. Ayaküstü yerde. Bakış yukarıda, devam et nefese. Nefes al. Yavaşça veriş. Sıradaki nefesinle varyasyona giriyoruz. Sağ ayak parmağını tak, dizini sıyır. Bir adım öne doğru getir. İki diz düz. Baş boyun rahat. Öne kapanıp katlanıyorsun. Nefese devam et. Ellerinle on santim ileride yerleştir. El parmaklarında olabilirsin. Ağırlığını öne doğru getirirken başını öne bırakıp arkada sağ bacağını yükseltiyorsun. Derin nefes. Sol bacak üzerinde. Denge. Gücü hisset. Nefes al. Yavaş sakin verirken sağ ayağını kontrollü bir şekilde bırak. Ellerini ayak yanına çek. Şöyle açıl. Göğüsten nefes al. Ver. Başını boynunu tekrar rahatlat. Aldığın nefesle sağ ayağını geriye götür. Dizini koy, ayağının üstünü koy. Yukarıya doğru bakış. Klasik pozda nefes. Verirken arkadaki ayak öne geliyor. Başını boynunu rahatlat. Aldığında uza kollarla dimdik yukarıya yüksel. Ver, eller kalpte. Derin rahat nefes. Ver, eller kalpte. Al kollarla uza, aç göğsü. Verirken öne doğru uzanarak kapan, katlan, baş boyun rahat, el ayak yanı. Al nefes, sağ ayak en geride. Dizi koy, ayağının üstünü koy. Bakış yukarıya, nefese devam.
Nefes al, arkadaki ayak parmağını tak, dizi sıyır, topuğu düşür, kırk beş derece, ayak tabanı yerde. Aldığın nefeste uza kollarla yukarıya. Bakış iki el arasında yukarıda. Nefes al ver. Al nefes, kollar iki yanda, omuz hizasında bakış, sol el orta parmak hizada. Nefes al, nefes ver. Al nefes, sağ el öne geliyor, uza öne doğru. Al nefes ver, güçlü bacak. Nefes al, ver. Arkadaki ayak geldi. Eller tekrar paralel. Ön diz doksan derece. Nefes al, sağ el önden geliyor. Yukarıya bakış. Ver. Öne uzayarak kapan. El ayak yanı. Sağ diz koy. Yukarıya bakış. Tut. Sol geliyor. Sağın yanına. Ver. Diz. Göğüs alın sırayla yerde. Al, oturt kalçayı. Aç göğsü. Verirken tak ayak parmaklarını, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda. Üç büyük nefes. Devam et. Son nefes al. Yavaş sakin ver. Aldığında sağ ayak geliyor iki el arası. Diz koy. Ayağının üstünü koy. Bakış yukarıda, nefese devam. Aynı varyasyonu burada yapacağız. Sol ayak parmağını tak. Dizi sıyır. Tabanı kırk beş derece devirerek yerleştir. Nefes al. Eller ileriden uzanıyor. Bakış iki el arası. Nefes. Al nefes. Kollar paralel. Bakış. Sağ el orta parmak. Nefes al, nefes ver. Aldığın nefesle sol el geliyor öne. Uzan. Nefes. Al nefes verdiğinde ayak geride. Tekrar eller paralel. Diz doksan derece. Al nefes. Sol el geliyor. Yukarıya bakış. Nefes al. Ver, öne doğru uzan. El ayak yanı. Dizi yerleştir. Aç göğsü. Nefes verdiğinde sol sağın yanına geldi. Rahatlat başı boynu. Al nefes, uza kollarla. Yüksel, aç göğsü. Verirken eller göğüste. Bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Al nefes, ver eller kalpte. Al kollarla uza, açıl. Verirken öne doğru uzayarak kapan. Aldığında sol ayak geriye. Aç göğsü. Nefese devam. Nefes al, arkadaki ayak parmağını tak. Dizi kaldır. Bir adım öne yürüttün. İki diz düz. Başını rahatlat öne.
Ellerinle on santim ileriye ilerle. Arkadaki bacağını kaldır, başını boynu rahatlat. Nefese devam et. Şimdi sağ elini ortala, sol kolunu aç, yana, sanki iki duvar arasında sıkışmış gibi. Devam nefes. Ver, solu indir, bacağını yükselt tekrar. Nefes al, verdiğinde arkaya geliyor ayak. Başı boynu rahatlat. Al nefes, sol dizi koy, göğüsten açıl nefes. Tut, sağ geriye geldi. Ver, sırayla in. Aldığında açıl. Verdiğinde tak ayak parmaklarını, kalçayı kaldır, bakış ayaklarda, nefese devam. Al nefes, sol ayak geliyor iki el arası. Aç göğsü. Nefese devam et. Nefesle birlikte sağ ayak tabanını bir adım öne yürütüp dizleri düzleştirip öne doğru ağırlaştır bedeni. İki düz diz. Eller on santim ileride. Nefesle birlikte sağ bacağı yükselt. Başı rahatlat. Nefese devam et. Aldığında sol el ortalı, sağ kol yukarıya. Kalçalar sanki birbirinin üzerine geldi. Nefes. Ver. Sağ elini yerleştir. Sağ bacak yukarıya. Nefes. Verdiğinde arkaya indir. Başı boynu şöyle rahatlat. Nefes al, nefes ver. Sıradaki nefes alışınla sağ dizi koy. Klasik pozda açıl. Verdiğinde sağ ayak solun yanına geliyor. Baş rahat. Aldığında uza kollarla yüksel, açıl. Ver. Eller göğüste. Bedenin iki yanında rahat ve gevşek. Ayaklarını arala. Rahat nefes al. Sakin, yavaş ver. Bir tane daha kocaman nefes. Sakin veriyorsun. Nefes al. Verirken dizlerini yavaşça bük. Kalçayı koy. Uzan. Ayakların kalça genişliğinde açık. Eller bedenin iki yanında. Nefeslerini rahatlat. Dinlenmeye geçebilirsin.